Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Toprak. Bugün sizlerle Minecraft'ta havuzlu ev nasıl yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi önceki bölümde bir banka yapımı videosunu çekmiştim. Bugünkü bölümde ise havuzlu ev yapımını göstereceğim. Öncelikle bunlardan istediğimiz yünü seçelim. Ben kırmızı yünü seçiyorum. Ve altın blok gerçekten güzel olur, harika olur arkadaşlar. Ve ışıkta olsa güzel olur. Ve çatı katını yapmak için de merdiven gerekiyor. Hemen yapmaya başlayalım. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4 şekilde yapıyoruz. Tabii ki çimenleri kıracağız. Şu şekilde kıralım. Bir saniye. Toprak aldık. Benim ismim daha doğrusu. Bu da toprak, ben de toprağım. Şu şekilde kıralım.
Bir saniye, yanlış yere altın bloğu koydum. Şöyle. Gerçekten harika oldu. İyi ya. Ant. Çatı kenarlarını çatıları kenarlara yapıyoruz. Bir saniye. Bunu yapmak için çit alacağız. Hangi çitten alsak? Buraya ya da bir kapı koyacağız. Ve tabii ki arkadaşlar bunu yapmak için redstone da gerekecek. Ve bundan redstone lambası da gerekecek. Gerçekteki havuzlardaki gibi yapacağım arkadaşlar. Şimdi iyi izleyin beni. Çit kapısı aldım yanlışlıkla. Bunu toprağa çevirelim.
Bir saniye. Times neyse daha yapalım. Kırmızı yünlerden biraz daha ekleyelim. Evet. Şunu kır. Suyu koyabiliriz. Buraya bir merdiven eksik unutmuşum. Başka eksik kalmadıysa güzel. Ve videom bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım kanalıma abone olduktan sonra like atıp abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.